Baba bak ne buldum. Uğur böcekleri.
Bugün senin uğurlu günün kızım. Hadi bir dilek tut bakayım.
Benim suçum. Böyle düşünüyorsun değil mi? O gün tuttuğum dilek neydi biliyor musun anne?
Bilmek istemiyorum.
Rızam olmadan Hasan'ı İstanbul'a attın. Diyeceğim tek şey var. Kardeşin sana emanet.
Ne yapıyorsun sen? Kardeşimden uzak dur. Anneciğim babam öldü ya. O dükkan yıllar önce kapandı. Bak başkası satın almış.
Acı ve tatlı tadında. Karamel çok yakında.